Namazını özenle kıl. Her Müslüman çocuğunun 5 vakit namaz kılması, her Müslümanın 5 vakit namaz kılması Allah'ın ona bir emridir, farzdır. İşte burada inşallah siz de namaz kılanlarınız var, kılmayanlar olabilir. Biz kimseye niye kılmıyorsun diyemeyiz, öyle bir hakkımız yok. Ama kılması için, namazla tanışması için namazla tanışmanızı tavsiye ederiz. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıyla ilgili kitaplar okudunuz, öğrendiniz. Bu bilgilerden de yola çıkarak inşallah artık namazla tanışıp namazı <clears throat> hayatınızın bir parçası haline getirmeniz gerekecek. İyiliği yap, kötülükten uzak dur. Başına bir sıkıntı gelirse sabret. Çünkü bu yapılan şeyler var ya, işte namaz kılmak, kötülükten uzak durmak, iyiliği yapmak, başına gelen bir şeyden dolayı sabırlı davranmak, <clears throat> işte bunlar özenle yapılması gereken, özenilmesi gereken davranışlardır.